Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılışıyla karşınızdayız. Kupamız yüksek, karakterimiz fazla. Bakalım şurada bir 4-5 tane kutu biriktirmiştik. Onları bir açalım. Neler çıkacak göreceğiz. Çok bir umutlu şeyle ümitli değilim ama bir şey çıkacak diye. Şu savaş kutusuyla başlayalım. Gördüğünüz gibi 98 altıncık verdi. Şu kutuyu açalım. 100 altın. Çok cimri. Hiçbir şey vermiyor. Altın verdi. Şuradaki kutuyu açalım. Bol bol altın. Başka hiçbir şey yok. Bu da boş çıktı. Bakalım kutu kaldı mı? Kutu kalmadı. Evet, buzu almamıza da az kaldı. Brawl pasımız var zaten. Şöyle bakayım. 28, 29, 30. 3 hedef sonra buzu alıp deneyeceğiz. Bir sonraki videomuzda da onu aldığımızda hep birlikte test edip görmüş olacağız nasıl bir karakter.